Evet, bugün nasıl geçti? Nasıl bir gündü? Ne yaptık?
Aa, çok, çok, çok güzeldi, çok eğlenceliydi. Sizleri tanıdım, çok mutluyum. Devamını diliyorum.
Böyle gezilerin devamını ben de diliyorum.
Nasıl, kameraya alıştınız mı?
Sizlerle tanışmak, sizlerle tanışmak da güzeldi.
İyi mi? Var mı bir gerginlik?
Yok, iyi. Teşekkür ederim.
Ben bayağı gerginim.
Teşekkür ederim, iyi.
Evet Ali Bey.
Gayet güzel, verimli bir buluşmaydı. Gerçekten şimdi kahvemizi içiyoruz, keyifliyiz.
Evet, bize sonradan katılan arkadaşımız.
Tanıştığımıza çok memnun oldum. Yeni maceraların devamını diliyorum.
Evet, güzel bir gündü. E, farklı arkadaşları tanımaktan mutlu oldum.
Evet.
İnşallah daha sık bir araya geleceğiz.
Güzel fotoğraflar çektik mi?
Çok güzel fotoğraflar çektik. Özellikle drone harikaydı, drone görüntüleri.
Evet, paylaşacağız onları.
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet.